Kara dolanmış saçın elimde, yüzünü çizdiğim duvar dibinde. Bir sarhoşluk değdi ayık halime. Bu gece de kokun ile sarılmadım, oy beni. Yatmadım, duy beni, yatmadım oy.
Gönlü viran bir şehrin karanlık yüzünden, kimliksiz hayallerin sonu olmayan uçurumlarından sesleniyorum sana. Sakalıma dolanmış kaderin ustura kesiği oluşturduğu dizelerin serhoş ve sersefil özlemiyle yazıyorum. Duy artık kulakları sağır eden seslenişimi.
Yılların yorgunluğu kadar bitkin satırlarım yazdığım, yazıp sildiğim satır başlarım, sen kokan mısraların iç sesi ile sesleniyorum. Duy beni. Örselenmiş bir kalbin acı çığlıklarında, bir kız çocuğunun kurumuş gözyaşlarında saklı mutluluğum.
Dilsiz bir delinin dudaklarında kimsenin duymadığı, bilmediği bir şarkı misali yankılanıyor gecenin soğuk ve tenha parklarında adın. Tebessümüm yirmi dört saatlik bir kelebeğin rengarenk kanatlarında, saçlarının her telinde ve uçsuz sahillere vuran bir yakamoz. Evet yorgun, evet suskun bir sesleniş bu.
Dilimin susup, dizelerimin coştuğu, kalemin kırılıp, mürekkebin aktığı, ben beyaz bir kağıdım. Koyu kahve gözlerine bürünen sayfalar arasında sesleniyorum. Gel artık, seni seviyorum. Seni seviyorum. Gel.